Arkadaşlar, bugün çakma Minecraft oynayacağız. Block Legends iki bin yirmi beş. Evet, e, video çekmeye başlamadan önce ben bir dünyaya göz atmıştım, yani buralara. Şurada bir yer gördüm arkadaşlar. Yani köy gördüm. Bakın burada, nerede onlar? Zombiler var bir sürü. Şöyle göstereyim. Bakın sandıkları, yani masum köylüleri bunlar yemiş olabilir mi bilmiyorum. Öldürmüş olabilirler. Şimdi çok büyük bir T N T yapıp bunları öldüreceğiz. Siz de ben burayı hazırlarken abone olup like atın. Bol bol T N T koyacağız. Şimdi acaba onlar mıymış ya şey köylüleri zombiler miymiş? Her neyse, siz abone olun arkadaşlar. Ben de burayı yapayım. Şimdi buradan e, şurayı yaptım. Burayı. Bam bam bam. Hop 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 hop. Bam bam bam. Şimdi köy bir bakalım nerelerinde zombiler var. Şimdi bunun patlayabileceği alan nereye kadar? Şu evi patlatır. Bu evi de patlatır. Bu evi bir ihtimal patlatır. O zaman bir dakika, ben buna böyle çizgi gibi yapayım. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Şöyle biraz dağınık oluyor ama boş verin. Şöyle bol bol koyduk T N T. Sonra şuralarını şehre full, yani Ayköy'e full dolduracağız. Çünkü her evde zombi var ya. Herhalde harbiden köylüleri bunlar yemiş. Bakın şu ev çok büyük olduğu için burası iki üç T N T ile olacak iş değil. Bunun içinde zombi var mı? Bir bakalım. Ona göre yapalım. Ama yine de biz kıralım ya zombi olması da. Çünkü zombiler tekrar gece geldiği için şey o yaparlar buraya. Yine girerler. Bence şehre bu kadar yeter. Şöyle şu eve de bayağı bir koyalım. Tüm evlerde e, öyle bam diye ortadan silinmez büyük ihtimal. E, silinmeyen yerlerini kendimiz yaparız.
Ee, şimdi şuraya koydum koydum tamamdır. Şimdi ilk önce nereden başlasam? Aslında şöyle mi yapsam? Abo buraları hiç koymamışım ya. Baba baba mamam. Vallahi bir yerlere sallıyorum arkadaşlar, ne yalan söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar şuranı şöyle bir yapıyoruz. Evet, bol bol T N T koyduk. T N T. Evet. Bakalım zombiler artık bu masum köylüleri yiyebilecek mi, öldürebilecek mi? Şu evlere de. Aslında bu evi bir çizgi çekek al. Şöyle. Tamam. Hop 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 hop. Tamam. Şimdi bu köyün full bence patlar yani. Tam emin konuşmayayım ama. Şöyle bu evlere biraz koysak yeter çünkü yanında büyük bir T N T yeri var. Ee, şöyle şöyle. Evet, bol bol koyduk her yere. Bakalım patlayacak mı? İlk önce şu hayvanları alalım. Domuzlar kalsın. Bu hayvanları alalım ve götürelim. Hoppa. Şöyle buradan. Hadi bakayım. Şöyle sizi bayağı bir uzağa götüreceğim. Çünkü patlama nedeniyle. Abo. Düşmüş. Lan. Oğlum sen buraya nasıl düştün ya? Her neyse kendileri düşüyor yani. Ne yapabilirim? Çakmak tamamdır. Ya da arkadaşlar durun, yanında gidersem oyun kasar. Ben de o yüzden şey yapacağım. Hemen buraya bu şeyi yapıyorum. Böyle iyi. Şalter de koyayım. Durun. Bunun yerine şalter yapayım. Aha şalter. Buradan patlatmaya başlasam. Şurada tamam. Bence planlamam güzel arkadaşlar. Şunları tam bir bağlamam lazım ama. Tamam. Abu kalk. Heh, tamam. Ya şu aşağı inmiş. İnek ne geliyorsun be? Şuranın o, o bağısını yapmadım.
Tamam. Buraya kadar yeter mi arkadaşlar? Ama şuralar da var değil mi? Orayı da elimizle patlatak olmadı ya. Durun ya. Şimdi evet bu böyle olmadı. O yüzden buraya buradan yapalım. Tamamdır. Şey tamam. İşte sıkıntılı yeri buldum. Ve T N T patlıyor arkadaşlar. Abo kaç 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 kaç. Abo abo ben de ölüyorum. Ne oluyor be? O köyün resmen hepsi yıkıldı arkadaşlar. Şimdi çakmakla diğer evleri yıkalım. Şimdi tüm zombileri öldürdük. Yani köylülerin intikamını aldık. Şöyle. Her yer patlıyor. Şurayı da patlatayım. Şimdi arkadaşlar hemen ben şunu patlatalım. İlk önce biraz e, ekranın e, ışını açtım. Tamam, bu da patlasın. Tamam. Abo abo abo. Tamam, şurayı da patlatalım. Şurada benim evim olsun mu arkadaşlar? Hemen şurayı da patlatayım da. Baksanıza nasıl güçlüyse buraya kadar gelmiş patlama. Umarım şuraya kadar gitmez. Köyü darmadağın ettik. Zombiler öldü. Arkadaşlar ne dersiniz, bu ev benim olsun mu? Baksanıza çok da güzelmiş aslında, minik. Oy, bir sürü obsidyen var. Güzel ama yaratıcı dünyada olduğum için sorun yok. Şimdi bakalım, bu ev biraz dağınık ya. Evet. Eğer arkadaşlar bu videoya yüz like gelirse bu ev benim olacak ve bu evi çok güzel bir hale getireceğim. Şimdilik görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın ve görüşürüz. Abo, sakarlığım tuttu, durun. Ee, hemen şunu da yapalım. Aha. Dur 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 dur. Lan yanlış yere yaptım. Ben acayip sakarım.
İyi. Biraz daha lav koyalım. Evet arkadaşlar, şimdi dökelim bir lav daha. Tamamdır. Evet arkadaşlar, bu ev benim olsun istiyorsanız bu videoya yüz like atın. Ve bay bay.